Kafede ne içmek istersin? What would you like to drink at the cafe? Bir kahve alırım. I'll have a coffee. Ben de bir çay içeceğim. I'll have a tea. Burada rahat oturabileceğimiz bir yer var mı? Is there a place to sit comfortably here? Evet, pencerelerin yanında güzel bir yer var. Yes, there is a nice spot by the windows. Orada oturalım. Let's sit there. Burası çok güzel bir yer. This is a very nice place. Evet, burada sessiz ve rahat. Yes, it's quiet and peaceful here. Kahven nasıl? How's your coffee? Çok lezzetli, teşekkür ederim. It's very tasty, thank you. Çayım da çok güzel. My tea is very nice too. Gün nasıl geçti? How was your day? Bugün çok keyifliydi. Today was very enjoyable. Bence de. I think so too. Akşam ne yapacağız? What will we do in the evening? Bilmiyorum, belki bir film izleriz. I don't know, maybe we can watch a movie. Film izlemek güzel bir fikir. Watching a movie is a good idea. Hangi filmi izleyelim? Which movie shall we watch? Komedi filmi izlemek isterim. I'd like to watch a comedy movie. Ben de komedi filmi seviyorum. I also love comedy movies. O zaman komedi filmi izleyelim. Then let's watch a comedy movie. Film saat kaçta başlıyor? What time does the movie start? Saat sekizde başlıyor. It starts at eight o'clock. Biraz daha vakit var. There's some time left. Ne yapalım? Biraz daha mı yürüyelim? Shall we walk a bit more? Evet, hava çok güzel. Yes, the weather is very nice. Yavaşça yürüyelim. Let's walk slowly. Burada yürümek gerçekten çok keyifli. Walking here is really enjoyable. Evet, çevre çok güzel. Yes, the surroundings are very beautiful. Akşam yemeğini ne zaman yiyeceğiz? When will we have dinner? Filmden önce yemek yiyebiliriz. We can have dinner before the movie. Ne yemek istersin? What would you like to eat? Bir pizza yerim. I'll have a pizza. Ben de bir salata alırım. I'll have a salad. Yemek siparişi verelim mi? Shall we order the food? Evet, hemen sipariş verelim. Yes, let's order right away. Yemekler geldi. The food is here. Afiyet olsun. Bon appétit. Teşekkür ederim, sana da. Thank you, same to you. Yemekten sonra ne yapalım? What shall we do after dinner? Filme gidelim. Let's go to the movie.